Merhabalar, bugün de sizlerle türlü yapalım. Ee, evde kalmış bir iki patlıcan, kabak, ne varsa artık türlüye ne isterseniz onu koyabilirsiniz. Taze fasulye, patates, havuç. Ben şimdi sizlere iki kabak, iki patlıcan, bir patates, şöyle bir kapya küçük boy, bir tatlı yeşil biber, iki de acı yeşil biber koyacağım. Bir havuç, bir patates, bir domates. Domatesi istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Bir orta boy soğan. Şöyle iki üç diş sarımsağım var. Yarım çay bardağı zeytinyağı, biraz tuz. Patlıcanları koymak için tuzlu su hazırladım buraya. Önce onları doğrayıp koyacağız. Bir tatlı kaşığı karışık salçam var ondan. Bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı toz biber, yarım çay kaşığı da karabiberimiz var. Şimdi öncelikle patlıcanlarımızı soyup tuzlu suya atmakla başlayalım. Sonra diğerlerini doğrayalım. Şöyle yol yol soyacağız bunları. Şimdi dörde bölelim. Bir parmak kalınlığından biraz daha ince doğruyoruz. Bunları hemen tuzlu suyumuza atalım. Biraz acı suyu çıksın diye. Evet. Bir karıştıralım bunları. Tamam. Şimdi diğer malzemeleri doğrayıp soğanı falan kavuruncaya kadar onlar acı suyu çıksın. Bir küçük rendeyle öncelikle sarımsaklarımı rendeleyeyim. Sonra da soğana geçeriz.
Tenceremizi ocağımıza aldık, yaktık, güzelce ısındı. Şimdi yağımızı koyuyoruz. Yarım çay bardağı zeytinyağımız vardı burada. Yağın içerisine ilk önce sarımsağı koyacağım. Şöyle bir lezzet versin diye. Kokusu çıksın yağda. Bir karıştıralım. Şimdi soğanımızı koyuyoruz. Yine burada da e, koyduğumuz malzemeleri çok öldürmeyeceğiz. Biraz dişe gelir şekilde kavuracağız. Havuçlarımız da soğanla bir yumuşasın. Biraz tuz atalım, lezzet katalım hafiften.
Biraz da patateslerimizi şöyle bir kavuralım. Çok malzeme girdiği için birer birer bile koysanız bir tencere yemek olur. Bir sürü malzeme oluyor çünkü içinde. Bir iki dakika patates kavrulsun. Şimdi kabaklarımızı da koyalım. Yanına biberlerimizi de ekleyelim. Bir iki dakikada bu kavrulsun. Patlıcanlarımızın da tuzlu suyunu süzdük. Sonra biraz sıktım avucumla. Onları da katalım. Şöyle bir iki de bunu çevirdik mi? Şimdi salçamızı ve baharatlarımızı katıyoruz. Güzelce bunları da bir karıştıralım. Bir iki dakikada bunlarla kavrulsun. Şimdi domateslerimizi koyalım. İki tane domates oldu. Bir göstermiştim. İki domates doğradım. Onları da böyle karıştıralım. Şimdi domatesin kendi suyuyla pişecek bu. Tuzunu, baharatlarınızı kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi bu pişsin. Patatesler, sebzeler yumuşayınca olmuş olacak. Bakarsınız suyu azalırsa kaynar su ekleyebilirsiniz. Yarım çay bardağı ya da bir çay bardağı kadar. Ama bence yetecektir o domatesin suyu.
Evet, yemeğimiz on dakikada pişti. Çok lezzetli oldu. Ee, böyle acı biberli çok güzel bir sunum yaptık sizlere. Siz de istediğiniz şekilde yiyebilirsiniz. Afiyet olsun.